O günkü iletişim şartlarında kendisini 35 bin kişinin karşılaması ancak bir şuur ve vatan sevgisiyle ifade edilebilir. Bağımsızlık uğruna can vermeye geldik paşam. Yedi düvele meydan okuyan bir yiğidi karşılamaya geldik paşam. Seni görmeye geldik paşam. Vatan uğruna ölmeye geldik paşam. Peki fikrinizde sabit misiniz? O anda tüm seymenlerden üç kere tek kelime yükseliyor. Andolsun, andolsun, andolsun. İşte Ankara budur. Ankara istiklalin kentidir. Ankara istikbalin kentidir. Ankara hürriyet sevdasının kentidir. Cumhuriyetin başkenti Ankara ilk adım ve son kaledir. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Kimse köşesine çekilmesin. Gözünüzdeki umut, yüzünüzdeki gülümseme hiç bitmesin. Bu ülke bitti denilen yerden yeniden başlayanların ülkesi. Bu ülke Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğanların ülkesi.